De oynatması lazım.
Getir şimdi ilk yarısı oynanan, bak ilk yarısı oynanan Inter Milan maçını getir. Getir hocam. Gösterin. Şimdi geriden alın arkadaşlar lütfen rica edeyim. İlk top ayaktan çıktı anlam. Şimdi bak buradan başlıyor. Dzeko'ya pas atıldı. Bak.
Evet, sol kanada.
Şüpheye düştü yardımcı. Dzeko geldi, oynattı, sağa verdi.
Oynattı. Evet. Humphreys çevirdi.
Ortada vurdu kaleci. Şu anda bak bayrak kaldırdı yardımcı. Olay bu kadar.
Inter az önce bu arada 1-0 öne geçti.
Yani olay bu kadar basit.
Gördüm. Evet.
Geçtiyse öne işi bitirdi demektir.
Evet. Ve offside'miş hocam, evet.
Yani olay bu kadar basit işte. Bak bu kadar basit.
Ki bu pozisyon hani burada açık alan, burada kesin görmüştür offside'ı da dediğiniz gibi. Ya öbüründe nasıl gördün o offside'ı nasıl?
Ama şimdi ben burada ne Cem Özbay'ı suçlarım, ne Tugay Kanumanoğlu'nu.
Kaldırdım bayrağı.
Ben burada Süper Lig yardımcı hakemliğine daha Ocak ayında çıkmış, bugün 4. Süper Lig maçına çıkan, hayatı boyunca 4. Süper Lig maçına ve İstanbul Galatasaray gibi maça çıkan Cem Özbay'ı oraya atayan, şimdi sen bu çok fahiş veya maç içerisinde tekrarlanan bu gibi önemli hatalar yapsa bu arkadaşımız veya çok fahiş bir hata yapsa çocuğun da geleceğine ipotek koymuş oluyorsun.
Orada başlıyor tabii.
Yani bırak biraz ne kadar yetenekliyse pişsinler biraz. Biraz Anadolu'da kullan, başka maçlarda kullan ki bu maçları da kullanabilmek için tecrübelendir. Hem yeteneğiyle birlikte hem tecrübesiyle birlikte kullanabilmek için ileriki zamanlarda tüketme yani. Bu çocuklara da zarar veriyorlar.
Acaba diyorum hani
Böyle bir atama şekli yok.
yine iyi yani bardağın dolu tarafından bakarak acaba ta 60 metre öteden topun en uçtaki daha yakında olan İstanbulsporlu oyuncuya mı oynandığını gördü.
Yani sen ne...
Ama yani bu kadar çabuk bayrağı çekmek, <laughs> hani ben çok iyi niyetli düşünüyorum ama hakikaten bence maçtaki en şeyi yakalamışsınız hocam.
Ya bakın her şeyi boş verin ya.
Bu çok enteresan bir pozisyon.
Böyle bir maçta Tugay Kaan Numanoğlu'nun yanına onun tedirgin Cem Özbay'la kaç kere çıktı Tugay Kaan Numanoğlu acaba?
Evet.
Ya onu tedirgin etmeyecek tecrübeli yardımcılar vermek zorundasınız. Ya bu maç sıradan bir maç değil yani, orta sıraları ilgilendiren ve alelade maç değil ya.
Evet. Peki hocam devam ediyorum. Mitchell'ün sarı kartı Muammer'e.
Evet, net bir sarı kart. Timing hatası. Top ayaktan çıktıktan sonra ayağa basıyor. Net bir sarı kart.
Peki bu parantezi henüz programın başında açmıştınız. Zaniolo'nun kırmızı kartı.
Ben hatırlarsanız Zaniolo ile ilgili dedim ki yani Zaniolo oyun içerisinde gel gitler yaşayan, yani hiç ummadığınız anda hani
Bir yerde, evet.
Yani iş açabilir. Çorap örebilir Galatasaray'ın başına.
Evet.
Ve dedim ki Okan Hoca'nın özellikle ilgilenmesi gerekir dedim.
Ki neredeyse örüyordu yani.
Çünkü o görüntüyü veriyor. Bugünkü maçta da artık reaksiyonu kimedir, niyedir, nasıldır bilinmez. Ama bazı futbolcular vardır.
Yok bunun
Bu süreçte, bu şampiyonluğunda takımı düşünür. Bazı oyuncular vardır, kendisini düşünür. Bu ayrımı yapılabilmesi gerekir bu süreçte diye düşünüyorum. O yüzden yani şu maç 1-1'e dönse
fatura ona kalırdı.
ama bu potansiyele sahip diye geldiğinden beri hep söyledim. Söylüyorum da.
Ben hocam orada geldiğinden beri, çünkü her iki hareketinden biri fauldü. Hücum faulü. Hatta siz Quaresma örneğini vermiştiniz.
Evet.
Çok iyi hatırlıyorum. <clears throat> Onu hep fiziksel olarak hem maç eksiği hem uzun süre futboldan uzak kalması, zamanlama hatalarına yapmak istiyor ama fiziği bir de bu fiziği forma sokmak 1.75'lik biraz önce karşılaşmışsınız yani Torreira'nın forma gireceği süreyle 1.90 küsurluk Zaniolo'nun forma gireceği kolay değil.
Kolay değil tabii.
Ona bağlıyordum ama bu tekme biraz ondan farklı. Bu biraz mental bir rahatsızlığın da işareti.
Artık yani mental mi, psikolojik mi, fiziksel mi ama hani görünen köyde kılavuz istemez misali.
Yani dışarıda oynayamamanın, evet.
Yani bunu gösteriyordu. Yani yaptığı faullerle, kartlarla tabii canım gösteriyordu.
Evet, evet. Çok kritik bir yerde yaptı ama.
Bu çok yani çok yani ciddi faullü bir oyun.
Çok açık bir kırmızı kart.
VAR hakeminin hakemi izletmesi çok doğru.
Alper Ulusoy.
Evet, Kırmızı Alper Ulusoy zaten tecrübeli bir hakem ve VAR hakemi şu an itibariyle kadroda.
Evet.
Hakemin görüş açısı kapalı çünkü ciddi faule maruz kalan İstanbulsporlu oyuncunun vücudu kapatıyor.
Evet, darbenin oraya geldiğini oradan göremez.
Bakın kale arkasından gözüken pozisyonda gözüküyor.
Evet. Evet, evet.
Bak görüyor musun bu hakemi?
Bu resimle böyle. Evet.
Şu görüş açısıyla. Dolayısıyla burada işte VAR'a ihtiyaç duyulan bir pozisyon ve VAR da yerinde müdahale yaparak bugün iki pozisyonda da çok güzel şekilde müdahale ederek spesifik pozisyonlarda hakeme yardımcı oldu.
Tam varlık pozisyonu.
Şimdi tabii biz pozisyonlarımız bitti mi bilmiyorum da.
İki tane var. Bakalım onu.
Evet, devam edelim lütfen.
Ha, sonuncuyu zaten Muslera'yı konuştuk. Bir tek Kerem'in faul beklediği bir pozisyon var.
Evet.
Onu da görüp değerlendirelim.
Onu da değerlendirelim.
Genel bir değerlendirme yapalım.
Ha burada çok şey istediler yani bir reaksiyon verdiler ama burada futbolcu net topla müdahale ettikten sonra zaten Kerem'in eline çarpıyor top ve Kerem'in hızıyla gelip futbolcuya çarpıp bu savrulmayı yaşıyor.
Ceza sahası ön çizgisi burası.
Herhangi faulü gerektirecek bir şey yok burada. Şimdi Bittiyse şunu söyleyeceğim. Çok enteresan.
Evet, buyurun.
Ha, biz burada diyoruz ya, ya diyoruz işte bu Rashica'ya yapılan penaltı diyoruz. Efendime söyleyeyim bu Zaniolo'nunki ciddi faullü oyun kırmızı kart diyoruz. Ha bunu diyoruz ama hani bakın yanılabiliriz de biz bu işi bilmiyor da olabiliriz yani.
Estağfurullah.
Yo olabiliriz. Neden? Bak geçen seminerde 4 tane pozisyon söyleyeceğim size. Eğer akıllarınızda pozisyon kalmışsa Hugh Dallas'ın seminerde şu söyleyeceğim 4 pozisyonla ilgili yorumu. Karagümrük Fenerbahçe. Valencia'ya yapılan bir pozisyon var. Tam böyle çizginin önünde ceza sahası içerisinde. Abdülkadir Bitigen'in yönettiği maçta.
Valla resim gelirse ben hakem kararlarını hakikaten aklımda tutamıyorum varsa.
Şimdi arkadaşlara tabii söylemeyi unuttum ben. Benim hatam. Ben söylesem bunları hazırlarlar kesinlikle.
Evet, evet. Buyurun hocam. Evet.
Şimdi o gün itibariyle bütün kamuoyu seyredenler net penaltı dedi ve OFR yapılması gerekirdi dedi. Seminerde Hugh Dallas penaltı değil demiş. Fenerbahçe Ankaragücü maçı. İrfan'a yapılan bir pozisyonda Atilla Karaoğlu'nun verdiği penaltı var ya.
Evet, tamam, o yakın tarih, onu hatırlıyorum.
O pozisyonda da yorumu açıktı. Kime göre penaltı, kime göre, ama daha ziyadesiyle penaltı olmadığına dairdi.
Evet. Penaltı yoktu.
Hugh Dallas net bir penaltı, hatta hakem vermezse VAR çağırmalıydı demiş. Başakşehir Galatasaray maçında, kupa maçında Icardi arkadan Lima'nın çıkıp bir kolla oynaması var. Net penaltı dedik. Kamuoyu da penaltı dedi. Ama ona da penaltı değil demiş Hugh Dallas seminerde. Ve en son Galatasaray Karagümrük maçında Volkan Bayarslan'ın yönettiği Rashica'ya verilen bir penaltı vardı. Ceza sahasına girerken böyle sol taraftan omuz omuza net bir penaltı, mükemmel bir karar demiş.
Hı hı. Evet, tamam. Evet.
Şimdi dolayısıyla bu dört kararı Hugh Dallas'ın seminerde yorumlaması ve bu yorumları yapması bu pozisyonda, ben şimdi bu yorumları yaptıktan sonra yarın öbür gün merak eden ne çıkar ne çıkmaz, o yüzden şimdiden affımı istiyorum. <laughs>
Hocam siz o zaman bugün Sayın Tugay Kaan Numanoğlu'nu ve ekibini reklama gitmeden önce bir genel değerlendirmenizi rica edeyim.
Tugay Kaan Numanoğlu bugün oyun kontrolünde, futbolculara iletişimde, yönetimde, yani çatışma yönetimi olsun, faul ve fena hareketlerde, disiplin kararlarında bence başarılıydı. İki pozisyon var. İki pozisyonda da ilkinde penaltı pozisyonunda açısı önündeki kapanmasından dolayı biraz daha sağda olsa kendisine derdim ki bunu görmeliydin derdim. Ama sola kaymış olması önünü kapadı.
VAR'dan yardım alması.
Alması, yani Alper Ulusoy'un zaten hani şimdi Alper Ulusoy hakkında konuşuyorlar da Alper Ulusoy'un şu sezon içerisinde VAR'dayken derbilerde olsun veya diğer maçlarda olsun bu gibi müdahalelerle çok etkisi ve katkısı oldu. Yadsınmaz. Yani bizde bir laf vardır. Hani Bin tane iyi şey yapar, çuvala atar, bir tane kötü şey yapar, duvara asar.
Birçok şey. Evet.
Şimdi Alper Ulusoy'un evet hatası olduğu, VAR'da olduğu maçlar da var ama bir veya iki onların üzerinden hareket etmemek lazım. Nice derbilerde olsun ve başka maçlarda olsun olumlu katkıları oldu tecrübesiyle.
Başarılı.
İkincisi o kırmızı kartta dediğim gibi müdahaleye maruz kalan futbolcunun vücut şekli Tugay Kaan Numanoğlu'nun net görmesini engelliyor.
Darbeyi saklıyor.
Hatta kendisi hareketi görüyor. Temasın tabanını, hayır şiddetini de görse bile tabanının olduğunu görmüyor.
Şiddet.
Sadece ayağının kalkıp kontrolsüz bir hareket olarak algılıyor. Çok da doğal göremediği için VAR'ın müdahalesi de yerindeydi. Bu tür ki ben mesela bak çok net söylüyorum. Ben çıkacağım böyle bir maça, bana Süper Lig'de dördüncü daha maçına çıkacak bir yardımcı hakem verecek. Veremezler. Veremezlerdi. Sen beni niye riske atıyorsun? Bir tane kaldırdığın yanlış taç, bir tane kaldırdığın yanlış olsaydı o maçı tamamen alaşağı eder ve hakeme kalır o maç.
Offside. Başka noktaya gelirdi. Peki hocam, reklama gitmemiz gerekiyormuş. Son bölümde.
Ben başarılı buldum.
Peki. Son bölümde tekrar birlikteyiz. Evet, Galatasaray'ın 2-0 kazandığı İstanbulspor maçını, hakem kararlarını ve hakem değerlendirmesini sevgili hocamızdan, maçın değerlendirmesini, analizini aldık. Şimdi bakalım maç sonunda teknik adamlar neler söylemiş, göz atacağız. Son olarak önce Okan Buruk, evet. Sayın Buruk neler söylemiş? Maçın başından sonuna kadar oyun bizdeydi, konsantreydik, iyi savunma yaptık, çok net pozisyon vermedik. Bu iyi yanımızdı. 51 kez rakip ceza sahasına girmişiz ama kalitemizin altında işler yaptık. Maçı daha erken bitirebilirdik. Bu biraz baskıdan da oluyor. Özellikle 10 kişi kaldıktan sonraki isteğimiz ve baskımız da iyiydi. Oliveira önemli bir oyuncu, hücumda etkiliydi ama oyun 1-0 olduğu için Midtsjø'nün dinamizminden faydalanmak istedik. Demek ki bir sakatlık sebebiyle yapmamış bu değişikliği, onu anlıyoruz. Şampiyonluğa en kısa zamanda ulaşmak istiyoruz ama biz bütün maçları kazanmaya odaklandık. Tek düşüncemiz artık cumartesi günkü Sivasspor karşılaşması. Geçmeden hocama şu soruyla geleceğim. Tamamına katılıyorum. Zaten benim yaklaşımım, sorularım da Okan Hoca'nın söyledikleriyle tamamen paralel ama Oliveira ilk yarının en iyilerinden biriydi. Yani biz acaba bir tek oraya katılmıyorum. Birçok kez Okan Hoca'yı, ki bence sezonun en başarılı teknik adamı, şampiyonluk gelsin ya da gelmesin bu ana kadar. Özellikle Şenol Hoca'yı mesela yorumluyoruz ya sevgili hocam.
Yani şöyle söyleyeyim, tersinden bakalım. Şimdi misyonun dinamizminden faydalanmak amacıyla orta sahadan kimi çıkartırdın?
Ben Mertens'i çıkarır, Oliveira'yı oraya koyardım mesela.
Yani Mertens, yani
Mertens çok aksıyordu çünkü.
yine de Mertens'in gol anlamında, besleyicilik anlamında hani olması gerekir.
Katılıyorum. Ama siz genel bir yorum yapıyorsunuz.
Onun çıktığı zaman
Ben Oliveira ilk yarının en iyisiydi Galatasaray'ın.
Torreira, Oliveira ve Michio gibi oyuncuların hani daha ziyadesiyle defans tarafının kuvvetli olması, Mertens'i oradan aldığında acaba hani ikinci gol için veya bu 1-0'dan sonra golü bulmak amacında biraz da aksama yaratır mıydı? Ama şu da bir gerçek. Micho'nun girdikten sonra dinamizmi gerçekten gözüktü.
Geçen hafta da gözüktü zaten.
Evet.
Geçen hafta da geç soktuğunu düşünüyorum Mischo'yu. Bu hafta Oliveira'yı erken çıkardığını düşünüyorum. Tabii hoca oyuncularının performanslarını bizden daha iyi bilecek. Şunu söyleyecektim, yarım kaldı. Geçelim bu arada biz Okan Buruk'tan Fatih Tekke'ye. Sayın Tekke'nin okuyacağım. Şenol Güneş üzerinden ve golde en son sevgili arkadaşlar tartıştı da Şenol Hoca geldikten sonra Beşiktaş'ın çıkışı enteresan bir nokta var atlanan. Şenol Hoca geldiğinde Okan Buruk'un Galatasaray'ı <laughs> daha alttaydı. Yani Şenol Hoca'nın yönetimi esnasında en büyük çıkışı yapan aslında Galatasaray.
Şey bir sıralama olarak mı?
Tabii tabii Beşiktaş daha yukarıda Galatasaray'dan. Yani inanılmaz bir puan farkı.
Şenol Hoca geldi.
Evet orada puan durumunu da verdiler zaten. 90 dakika boyunca Galatasaray gibi bir takıma cesurca ön alan baskısı yaptık ve %100 başarılı olduk. Bazı tercihler şut değil de pas olsaydı skor üretebilirdik. Performansımız top bizdeyken çok iyi değildi. Bence bir puanı hak etmiştik diyor. Sayın Tekke, var mı söyleyeceğiz? Ben katılmıyorum Fatih Hoca'ya.
Ya zaten maça çıkarken hak ettiğin bir puanla çıkıyorsun.
Çok daha iyi oyunlarını gördü ama bugün bir puan, ama bugünkü oyunları bir puana yeterli değildi bence.
Yani her takım maça çıkarken hak ettiği bir puanla çıkıyor.
Perşembe akşamı ligin en sert, en zorlu virajlarından biri dönülecek. Fenerbahçe Trabzonspor maçından sonra tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Var mı hocam son ekleyeceğiniz bir şey?
Bitirdiyseniz yok.
Bitiriyoruz. Peki. Peki.
Bitiriyorsanız biz artık laf düşmez.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Estağfurullah. Olur mu? İyi akşamlar.